Andre,
Buradayım mama. Yanındayım.
beni kaldır. Yüzünü görmek istiyorum. Çağırdın mı Peder Zosima'yı?
Evet mama.
İyi. Şimdi sana söyleyeceklerimi iyi dinle. Seni ve kardeşini iyi birer Hristiyan olarak yetiştirmeyi beceremedim.
Öyle deme mama.
Sözümü kesme Andre. Öyle olsaydınız o pis işlere bulaşmazdınız. Kardeşin Stefan da bizimle birlikte olurdu. Senden bu zamana kadar hiç bir şey istemedim. Ama şimdi istiyorum. Eğer mezarımda rahat uyumamı istiyorsan Stefan'ın intikamını al.
Merak etme. Kardeşimin intikamını alacağım.
Sana vasiyetim budur Andre. Şimdi beni Aziz Peder ile baş başa bırak. Son duamı yapmak istiyorum.